Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Dream League Soccer iki bin on dokuz A P K para hileli ve oyuncu hileli nasıl indirilir bunu göstereceğim size arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ee, Dream League Soccer iki bin yirmi çıktı ama benim tabletime yani daha gelmedi. O yüzden arkadaşlar ben iki bin on dokuz yükleyeceğim. Dream League Soccer iki bin on dokuz A P K para hileli ve oyuncu hileli yükleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncu hilesi şöyle oluyor. Oyuncular normalde gibi şey oluyor. Ee, kilitli oluyor. Ben arkadaşlar dediğim gibi iki bin on dokuz oynayacağım arkadaşlar. Hmm. A P K para hileli indir yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi para ve futbolcu hileli tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar önünüze bu site düşüyor. Hmm, açalım. Yani bilenler vardır zaten. Niye açamadım? Ondan sonra isterseniz Dream League Soccer data indiriyorsunuz. Ben para artı futbolcu hileli indireceğim arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Devam et. Arkadaşlar şimdi burada size telefon numarası isteyecek. Ama arkadaşlar size telefon numarası yazarsanız sizden para alacak gördüğünüz gibi. Bakın altta yazıyor. Turkcell elli iki, Vodafone altmış sekiz, Türk Telekom altmış sekiz gördüm. Onları geçip şuradaki çarpıya basacaksınız. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu şuraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra şu bu yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar dilinizi şu alttan Türkçe'de yapıyorsunuz.
Ama çevirmedi. Arkadaşlar ben şimdi göstereyim. Yani şuraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle. Ondan sonra bakın yakınlaştırıyorum. Şuraya tıklıyorsunuz. Sonra yükleniyor. Şimdi benimki yükleniyor arkadaşlar. Bakın yükleniyor. Şimdi çıkalım. Yüklendi arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra, sonra ayarlara gidiyorsunuz. Bu bilinmeyen kaynaklar tamam diyorsunuz. İleri kur diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de bekliyorsunuz. Sakın ekrana basmayın. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar paranız da hiç gitmiyor. Bitmeyen para yapıyorlar yani. Böyle bekliyorsunuz arkadaşlar yüklenmesini. <clears throat> Çabuk yüklen. Yükleniyor. Çabuk. Arkadaşlar bazen hata veriyor. Hata verdiği zaman tekrar deneyin. dört yüz dört çıkarsa yüklenmiyor demektir arkadaşlar. Yani işte bulunamamışlar diyorsa yüklenmemiştir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Açılsa çok sevineceğim. Yüklensin. <clears throat> Hadi bakalım. Çabuk yüklensin oyunu. Yüklenmek burada.
Arkadaşlar şimdi isterseniz ki oyun oynuyorsanız tamam basıyorsunuz ya da direkt oyuna girmek için aça basıyorsunuz. Ben direkt oyuna girmek için aça bastım arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Bekleyeceksiniz şimdi. Böyle oyun verileri indiriyor. Ama arkadaşlar diyelim bunu yüklediniz ya da in, bunu yüklediniz evde internette bir yere gittiniz. Bunu açmaya çalıştınız. Bu yani oyun verileri indirilmez. Tamamen internet lazım. Biraz bekleyeceksiniz. beş dakika falan. iki üç dakika ya da. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir açılmadı gitti ya. Çok bekliyorsunuz. otuz dörtten gidiyor. otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Çok uzun süre. Biraz sabretmeniz lazım. yüzde elli tamamladık. Hadi. Hadi. altmış altı.
yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, hadi yetmiş yedi, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, seksen iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Hadi. Hadi doksan dokuz. Tamam. Sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. İptal.
Football as we know it has changed.
Şimdi nereden diriliyor?
Domestic leagues are congratulations on becoming the owner of this fantastic club.
Klasik. Atayım kafadan seni seçeyim, uzunluğu fazla.
There's huge potential here. But your first
Gomez tanıyorum ben bunu.
Feeling you get when you're hypnotized, and the feeling you get looking in snake
İnşallah telif yemeyiz. Sesini biraz daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada paramıza bakın. on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on altı. Direkt zaten oyun kendisi oynatıyor. Ben baştan çıkacağım arkadaşlar.
And the player. Welcome to Dream League Soccer.
Tamam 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 biliyorum.
First, let's run through the controls. Use the control stick to move your player around. This is the low kick button. Use this to pass the ball or for low shots on goal.
Arkadaşlar konuşma ya.
This is the hard kick button. Use this. This is the lofted kick button. Use this when it possessed. Double tap or swipe when the ball is in the air. Swipe.
Korktum ben.
Now we've been through the controls, let's get into the match.
Oyundan çıka basıyorum arkadaşlar. Bunlara veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on altı, on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on altı liramız var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Unutmayın. Gördüğünüz gibi yüzde yüz işe yarıyor. Mesela arkadaşlar şunu kanıtlayalım. Gelelim. En pahalı oyuncu hangisi? iki bin dokuz yüz kırk beş. Alıyorum böyle. Yüklüyor arkadaşlar. <coughs> Böyle. Eskiden bu yoktu arkadaşlar. Yeni geldi bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç gitmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.